Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde krem rengi bir bebek yünü var. E, bu yünle arkadaşlar sizler için güzel bir model hazırladım. Onun anlatımını yapacağım birazdan. E, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmanızı ve e, videolarımı, modellerimi be- beğenirseniz beğen butonuna basmanızı rica ediyorum videoya başlarken. E, ipimin kalınlığına göre benim kullanacağım şişim üç numara. Siz bu modeli dilediğiniz kalınlıkta iple yapabilirsiniz. E, ipinizin üzerinde belirtilen kalınlıkta şiş kullanırsanız örgünüzde hiçbir problem olmadan örgünüzü tamamlayabilirsiniz. E, şimdi hemen e, modelimizin başlangıcında modelimize başlayalım. Bu modele başlarken ben arkadaşlar e, ilmeklerimi biraz ilmek atarak başlayacağım. İlmek atarken ilmeğimizin belli bir sayısı yok. İstediğiniz sayıda ilmek atarak başlayabilirsiniz. Tek olması, çift olması falan hiç problem değil bu model için. Yine ilmeğimi oluşturdum. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ilmeklerimi atıyorum şişimin üstüne. Altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane atalım. Dilediğiniz sayıda çalışmak istediğiniz parçanın büyüklüğüne göre ilmek atarak başlayabilirsiniz. Bunu bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Örneğimin diğer tarafına geçtim. Burada hemen ilk ilmekten başlıyorum örmeye. Bir sıra düz örüyorum. Bir sıra düz örerek bundan sonraki aşamada modelimizi kurmak için e, hazır oluyor. Bir sıra düz ördüğümüzde. E, bu şu anda örneğimizin ters yönünü örüyoruz. Bu örnekte arkadaşlar lastik yapmaya ihtiyaç duymuyoruz. Fakat ben lastik yapmak istiyorum diyenler de diledikleri, uygun gördükleri, beğendikleri bir lastiği modelin baş kısmında yapabilirler. Hemen bu şekilde ilmeklerimi düz örerek sıra sonuna kadar örelim. İlk sırayı örüyoruz. Dediğim gibi istediğiniz kalınlıkta ip kullanın. İpinizin üzerinde belirtilen kalınlıkta da şiş tercih ederseniz sorunsuz bir şekilde örneği tamamlarsınız. Ben bu şekilde ilk sırayı örmüş oldum. Hemen şimdi modelimizi kurmaya başlayalım. Modelimi kurarken ilk ilmeğimi örmeden diğer şişime geçiriyorum. Burada arkadaşlar hemen ilmeğimi görüyorum. İlmeğimin önünden boşluktan, ilmeğin arasından değil, ilmeğin önündeki boşluktan giriyorum. İpimi tuttum. Bu şekilde çekiyorum ipimi. Biraz sık yaptım sanki. Çektikten sonra şişte kalan ana ilmeğimi de düz örüyorum. İkinci ilmekte de aynı işlemi tekrarlıyoruz. Var olan ilmeğimizin önündeki boşluktan girdik. İpimizi çıkartıyoruz.
Şöyle yapayım, daha kolay olacak. Sonra ana ilmeğimizi düz örüyoruz. Boşluktan girdim. İpimi çıkartıyorum. Ana ilmeğimi düz ördüm. Boşluktan giriyorum. İpimi çıkarttım. Ana ilmeğimi düz ördüm. Yine boşluktan giriyoruz. Her ilmek için aynısını tekrarlıyoruz arkadaşlar. Bu nedenle çok basit bir model ama dört sırada kendini gösteriyor. Yine ilmeğimin önünden giriyorum. Ana ilmeğimi de düz örüyorum. Yine ilmeğimin önünden girdim. Ana ilmeğimizi düz örüyoruz. Yine aynı şekilde hepsini teker teker yapacağız arkadaşlar. Birkaç tane kaldı. Tüm ilmeklerimizi ilmeğimizin önünden girerek bir ilmek çıkarıyoruz ve ana ilmeğimizi de düz örerek devam ettiriyoruz. Bu şekilde son ilmeğimize kadar örelim. Son ilmeği de ördüm arkadaşlar ben. Ve kenar ilmeğimi de yine düz ördüm, bırakıyorum. İlk sırası örneğimizin bu şekilde yapılıyor. Şimdi diğer taraftayım. Yine bu tarafta da örneğimizi e, ilerletmeye devam edeceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden geçirdim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada düz görünen ilmeğim var. Bir de çekerek uzattığım ilmeğim var. Düz gördüğüm ilmeğimi şöyle göstereyim. Ters örüyorum. Çekerek uzattığım ilmeğimi boş geçiriyorum. Ters örüyorum, boş geçiriyorum. Ters örüyorum, boş geçiriyorum. Bu şekilde tüm ilmeklerimizi ters örerek ve boş geçirerek tamamlıyoruz. Bu örneği görenler tunus şişle mi yapıldı diye soruyorlar ama çok kolay bir yapımı var. İki şişle Ve tunus örgüsü kadar sert de olmuyor. Ters ördüm. Bir sonraki ilmeğimi, uzattığım ilmeği boş çek, boş çev-, geçirdim. Önceki sırada çekerek yaptığımız ilmeğimiz bu sırada boş geçirilerek yapılıyor. Ters örüyorum. Boş geçiriyorum. Yine kenar ilmeğimi de ördüm. Diğer tarafa döndük. Şöyle bir görüntü oldu burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yaptık. Şimdi üçüncü sırayı örüyoruz. İki sıra ördük. Üçüncü sıradayız. Örneğimiz dört sırada çıkıyor demiştim. Ee, tek olarak şöyle geçirdim kenar ilmeğimi. Şimdi burada hep ilmeklerimiz iki, ikişer ikişer oldu. Yani başladığımıza göre şu anda ilmek sayısı iki katına çıktı. İlmek sayımızı az ayarlamak için iki ilmeği birden giriyorum ve düz örüyorum. İki ilmeği birden girdim, düz ördüm. Şöyle ikili ikili zaten. İki ilmeği birden düz ördüm. Yine ikisini birden düz. Bu şekilde hepsini düz örerek tamamlıyorum. Son kenar ilmeğimi de yine ördüm. Bu şekilde tamamladım. Şu anda örneğimin üç sırası yapıldı. Bu şekilde görünüyor. Diğer taraftan kenar ilmeğimi örmeden geçiriyorum diğer şişime. İlmeğimi, ipimi diğer tarafa aldım. Bu sırayı tamamen ters örerek bitiriyorum. Tüm ilmekleri bir defa ters örüyorum. Teker teker. Bu sırayı yapalım. Sonra modelimizi bir kez daha sıfırdan başlayıp kuralım. Hep aynı tekrarla devam ediyor. Ters ördükten sonra son ilmeğimi de ördüm, kenar ilmeğini. Şu anda örnek tamamlandı. Arkadan görüntüsü bu şekilde. Ön taraftaki görüntüsü de şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi yine modelimizi baştan yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden geçirdim. Burada var olan ilmeğimin önünden giriyorum. İpimi çektim. Biraz ip saracağım ben. İpimi çektim. Tığda kalan ana ilmeği de düz örüyorum. Bir sonrakinin arkasından geçiyoruz. İpimi çektim. Ana ilmeğimi düz ördüm. Yine bir sonrakinde aynı işlemi tekrarlıyoruz. Ana ilmeğimi düz ördüm. İlmeğimin arkasından ipimi çekiyorum ve düz örüyorum ana ilmeğimi. Bu şekilde hepsini Teker teker yapalım. Düz ördüm ana ilmeğimi. Şöyle ipimi çekiyorum. Düz ördüm. Yine ipimi çekiyorum. Yine düz ördüm. Şöyle ilk sıra bu şekilde kuruluyor arkadaşlar. Hemen biraz daha yapalım. İpimi çekiyorum, düz örüyorum. Yine ipimi çektim. Düz ördüm. Yine ipimi çekiyorum, düz örüyorum. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyoruz. İlk sıra, her zaman modeli kurarken ilk sırayı bu şekilde başlatıyoruz. Son ilmeğimi de düz ördüm, bıraktım. İlk sıra yapıldı, şöyle oldu. Şimdi ikinci sıradayız. İkinci sırada yine kenar ilmeğimi örmeden ters taraftan geçirdim. Burada e, biraz önce ördüğümüz ilmeği ters örüyorum. İçinden çektiğimiz ilmeği boş geçiriyorum. Ters örüyorum, boş geçiriyorum. Ters örüyorum, boş geçiriyorum. Şöyle oluyor arka taraf. Yine ters ördüm, boş geçirdim, ters ördüm, boş geçirdim. Bu şekilde bu sırayı da yeniden tamamlayalım. Kenar ilmeğimi de yine ters örüp bıraktım. Buradan arkadaşlar bir ve ikinci sırayı örmüş olduk. Üçüncü sıradayız. Üçüncü sırada e, ilk sırada arttırma yapmıştık. Hala o arttırmamız şişimizin üzerinde. Bu arttırmayı tekrar eski haline getirmemiz gerekiyor. İkili ikili ilmeklerimi düz örerek tamamlıyorum. Yapımı çok kolay, çok da hızlı ilerliyor arkadaşlar bu model. Özellikle böyle hırka tarzı şeyler, kalın şeyler örmek isterseniz e, oldukça da kalın bir model oluyor aslında. Kalın ama yumuşak bir model. Tercih edebilirsiniz. Bu şekilde ikinci sırayı da, üçüncü sırayı da ilmeklerimizin sayısını başlangıç sayımıza dönüştürerek tamamlıyoruz. Son kenar ilmeğimi de yine ördüm. Şöyle oldu. Geri dönüş için kenar ilmeğimi yine örmeden geçiriyorum şişime. Tamamen ipimi arkaya aldım. Burada düz örüyorum ama ön tarafta ters görünecek. Düz örerek tamamlıyorum burayı. Kendi yönüme göre düz.
Bir daha tekrar etmek istersem yine bu ikinci tekrarı tekrar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde hepsini yaptım. Son kenar ilmeğimi de yine örüyorum. Örneğimin arka tarafı bu şekilde oluyor. Ön yüzde de örnek bu şekilde kendini gösterdi. Ben şimdi daha önce farklı bir renkle biraz örneği arttırmıştım, çoğaltmıştım. Nasıl görünüyor bir de onu paylaşayım sizinle. Şöyle bir yeşil ip kullandım. Bu yeşil ip biraz video için koyu bir renk gibi geldi bana. Bu nedenle krem rengi iple anlatmak istedim ama model yapıldığında ipimdeki gibi görünüyor arkadaşlar. Bu şekilde yeşil ipimle yaptığım gibi görünüyor. Kesinlikle kenarları çok düzgün ilerliyor. Sayılarında bir şaşırma olmuyor. Lastiğe hiç ihtiyacı yok. Kıvrılma, toparlanma yapmıyor. Ee, siz de deneyebilirsiniz. Güzel bir model oldu. Dediğim gibi e, oldukça güzel, kolay. E, yeni başlayanlar bile kolaylıkla yapabilirler. Arka yönünü de göstereyim. Arka yönde böyle takılma falan yapmayacak şekilde gayet düzgün arkası da. Ee, örneğin bu şekildeydi. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden yapacak olan herkese kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.